Başkomiserin odasındaydı. Üzerinde raptiye deliği var. Demek ki panosundaymış. Mehmet Koşaner bu kadının cinayete şahit olduğunu biliyor. Belki çok uzun zamandır konuşuyorlar ve biz bu kadına yardım ediyoruz.
Peki niye tanık yok o zaman?
Bilmiyorum. Gözden kaçırdığımız bir şey olmalı.
Acaba gözden kaçan şey senin bu kadına olan öfken olabilir mi?
Bu kadın saatli bomba amca.
Aga Tahir lekesiz burada.
Bu konuda senden tek bir laf daha duymak istemiyorum. Şimdi git, iyileşene kadar kardeşinin yanından ayrılma. Tamam mı? Al içeri.
Aga acil demişsin.
Dedim. Geç otur konuşacağız.
Abi neden buradayız affedersin?
Farah ikinci bir silah sesi duyduğunu söyledi. Demek ki ikinci bir mermi var. Gözden kaçan.
İkinci mermi?
Evet. Adam şuradan ateş etti. Demek ki karşı duvar. Dip köşe bakacağız.
Yüzündeki ifadeyi gördüm.
Anlamadım.
Masaya doktor hanımla evlenme fikri koyulunca hoşuna gitti gördüm.
Estağfurullah aga. Kadının hayatı mevzu bahis. Çocuğu hasta.
Ah evlat, evlat. Duygularından utanma. Ama sen hep böyleydin. Küçükken de hep saklardın. Üzülünce saklardın. Öfkelenince keza. Ne yaşıyorsan hep kendi içinde yaşardın. Belki de kendini hep bize muhtaç hissettiğin için utanırdın.
Sizinle tanıştıktan sonra mizacım değişmedi. Öyle doğmuşuz.
İnsanın mizacı yaşadıklarıyla şekillenir. Bizim gibilerinse ödediği bedellerle.
Doğrudur, doğrudur. Bedeller ödedik. Ödedik.
Bak, şimdi tadını çıkar bu güzel duygunun. Ne diyeceğim sana? Hayatına bir kadın al, bir aile kur. Hem bu sefer emir yüksek yerden, Vera'dan. Ne sen ne ben karşı koyabiliriz buna. Ama hiç unutma, aile yüküyle gelir. Bak bana, ben Allah bilir ya, hiç istemezdim benim yaşadıklarımın oğlumla sınanmasını ama olmadı. Olmadı. Kaan zayıf, güçsüz biri. Önünü arkasını hep toparlamamız gerekiyor.
Farah rahatlayınca Kaan da rahatlayacak. Vatandaşlığa geçtiği andan itibaren Farah'ı düşünmenize gerek yok. Aga, kadın bu saate kadar konuşmadı. Bundan sonra da konuşmayacak. Ben şahsen Farah'ın konuşmayacağını garanti ederim.
Bak, bak gördün mü? Karı koca gibi ona sahip çıkıyorsun. Tuzla ekmek hakkı bu işte. Ben de şahidin olurum icabında. Ne de olsa ailene geri döndün, değil mi?
Aga, benden ne istiyorsun?
Yürü. Ha. İlyas bak şurada bir çatlak var. Gördün mü oğlum? <laughs> Buldum seni. <laughs> İlyas cımızı ver. Ver. Poşeti ver.
Hazır.
Hı. Evet.
Bu ne biliyor musun İlyas? Lekes'in bize verdiği silah Kaan'ın silahıydı. Yani ortada böyle bir oyun moyun yok. Balistikten çıkan silah bu mermi tamı tamına uyacak.
Bu ne demek o zaman abi?
Alp'i öldüren silah Kaan'ın silahı değildi. Başka bir silah daha var. Ve o silahın tetiğini çeken başka biri daha.
Mehmet Koşaner, başkomiser. Senelerdir senin kuyruğuna basıyor. Dolayısıyla bizim de. Şimdi de oğlumun peşinde.
E, görevi bu. Peşimizden koşacak.
Hı hı. Bu koşturma bitsin istiyorum artık. Temelli. Senden Mehmet Koşaner'i öldürmeni istiyorum.